Bir çay var benim. Al.
Cemal, niye çağırdın beni buraya?
Hiç oğlum. Kaç zamandır görmüyorum seni. Özlemişim.
Ya kabahat, ben de işimi gücümü bırakıp geldim ya. Acil bir şey sandım.
Tamam tamam. Dur. Söyleyeceğim, gel. Zeki. Benim yine yardımına ihtiyacım var. Oğlum benim Suna Hanım'la kesin görüşmem lazım. Ya bir dinle. Ben Suna Hanım'ın torununu buldum.
Ne? Nasıl ya? Da? Oğlum bomba haber bu. Bu haberle işini geri alırsın oğlum. Terfi edersin ya. Niye durgunsun böyle ya? İşini geri alırsın diyorum.
Ya işimi geri alsam ne olur, almasam ne olur. Onu kaybettikten sonra.
Ne?
Yok bir şey. Yardım edeceğim.
Efendim, Bülent Bey ve Handan Hanımlar geldi.
Haberim yoktu geleceğinizden.
Sizi çok iyi gördüm Suna Hanım.
Eminim vereceğim haberden sonra çok daha iyi olacaksınız.
Neymiş o haber?
Bakın, biliyorum yıllardır çok büyük acılar çektiniz. Bu arayış sırasında biz de sizinle aynı acıları hissettik, inanın bana.
Peşrevi geç, ne söyleyeceksen söyle Bülent.
Ee, biz İnci'yi bulduk efendim.
Üstelik şimdi burada.
Efendim, e, iyi misiniz?
Bu kaçıncı sayısını hatırlamıyoruz bile. Yoruldum artık çocuklar. Hadi beni geç. O bulduğumuz yetim çocukların hayal kırıklığını bir daha görmeye tahammülüm yok. Benim torunum öldü.
Efendim, bu sefer gerçek. D N A testi sonuçları onun sizin torununuz olduğunu söylüyor. Bundan eminiz. İnci,
Nasıl benziyor değil mi?
Ne oluyor be?
Seninle konuşmam lazım.
İşin için yalvarmaya geldiysen hiç nefesini yorma.
Hayır, başka bir mesele.
Zamanım yok. Sonra gel.
Çok önemli diyorum.
Zeki, çıkar şunu odadan.
Efendim bence de bir dinlemelisiniz.
Bak, yine sinirlerimi zıplatacak bir şeyse hesabını senden sorarım Zeki.
Yani bir tesadüf olabilir tabii ama eğer gerçekse bomba bir haber bu. Hepimizin kariyeri değişir.
Peki, anlat bakalım.
Ben Suna Hanım'ın kaybolan torunu İnci'yi buldum galiba.
Öyle mi?
Evet bulmuş.
Gerçekten.
Nerede?
Parkta.
Ee,
Bakın şimdi şöyle. Kızın annesi ölürken evlatlık olduğunu söylemiş. Kızın gerçek ailesi de İstanbul'da çıkınca kız atlayıp buraya geliyor. Talihsizlik işte. Eşyalarını çaldırınca sokakta kalmak zorunda kalmış. Ta ki benimle karşılaşıncaya kadar.
çok güzel haber olurmuş. Bir saat kadar önce Bülent Bey'den Suna Hanım'ın torununun bulunduğuna dair telefonu almasaydım. İyi denemeydi Cemal. Zeki, çıkar şunu.
Ama pa- patron beni dinlemiyorsunuz. Bakın çok büyük bir hata yapıyorsunuz. Bülent Bey'le ya da Suna Hanım'la konuşmama izin verin. Yani bakın ben eminim. Bence o kız bu kız.
Güvenlik.
Tamam be Osman abi bırak sen de hep aynı sahne. Üf. Aha, şimdi görürsün sen. Bülent Bey, Bülent Bey benim sizinle konuşmam lazım.
Derdin nedir delikanlı?
Efendim, ben Suna Hanım'ın torununu bulmuş olabilirim.
Bülent Bey, bu karışıklık için çok özür dileriz efendim.
Suna Hanım'ın torunu bulundu.
Bakın öyle söylüyorsunuz yalnız bu kıza bir kolye bırakmışlar. O kolye Suna Hanım'ın boynundaki kolyeyle hemen hemen aynı.
Bak, Bülent Bey bulundu diyorsa bulunmuştur, tamam mı? Götürün bunu be. Hadi yeter artık be.
Bak, bakın çok büyük bir yanlış.
Hadi.
Ya Bülent Bey beni dinlemeniz lazım. Ya İnci'nin söylediklerini duysanız Bülent Bey bana bir şans verin ne olur.
Kovuldun. Bu defa daha kovuldun. Sonsuza kadar da kovuldun.
Eh, ben biraz odama çıkmak istiyorum.
Tabii ki güzel kızım.
Hoş geldiniz Orhan Bey.
Hoş bulduk.
İzninizle.
Ah Orhan, torunumun tam on beş yılını kaçırdım. Bu yüzden onu bir an olsun yanımdan ayırmak istemiyorum. Çok tatlı bir kız.
Öyle.
Neyin var?
Nasıl söylesem bilmem ki.
Ay çatlatma insanı Orhan, söyle.
Buraya gelirken gazeteden aradılar. Suna Hanım torununu bulmuş dediler. Bülent söylemiş.
E ben söyledim basına haber versinler diye.
E canım niye bu kadar acele ettin? Bir adli tıpta D N A testi yaptırırdık.
Ay aman Bülentler yaptırmışlar işte. Ha adli tıp ha bizim hastane, ne fark eder?
En azından emin olurduk.
Bildiğin bir şey mi var Orhan?
Yok. Bir şey yok da sadece şüphe.
Ay yıldızınız bir türlü barışamadı gitti. Sen Bülent'i pek sevmiyorsun, o yüzden ön yargılısın bence.
Bu kızı da pek gözüm tutmadı benim.
Bu kız diye İnci'den mi bahsediyorsun?
Ay Suna affedersin, alışamadım bir türlü.
Alışsan iyi edersin. O benim torunum İnci.